Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve böyle koyu kıvamlı güzel bir domates çorbası tarifi vereceğim. Öncelikle böyle tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağının erimesini sağlayalım. Tereyağımız eridikten sonra üzerine un ekliyoruz. Ve bu iki karışımı güzelce kavuruyoruz. Böyle durmadan devamlı kavuralım. Unun kokusu çıkana kadar. Evet, az çok istediğim kıvama geldi. Şimdi üzerine 2 kaşık kadar domates salçası ekliyorum. Şimdi de böyle salçayı da aynı şekilde uzun uzun kavurmanız gerekiyor. Bu sefer de salçanın ekşiliğini böyle atması için uzun uzun kavuracağız. Bu çorbanın en önemli noktası kavurmak. Böyle un ve tereyağını, sonrasında salçayı böyle uzun uzun kavurmanız gerekiyor. Daha güzel koyu bir kıvam elde ediyoruz. Ve lezzet olarak da daha güzel oluyor. Sonrasında üzerine 2 su bardağı kadar rendelenmiş domates ekliyorum. Bunu da aynı şekilde kavuruyorum. Bu noktada uzun süre kavurmanıza gerek yok. Ve birkaç dakika yetecektir. Eğer önceden hazırda konserveniz varsa domates, onu da kullanabilirsiniz. Veya böyle taze taze de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine su ekliyorum. 4 su bardağı kadar su ekliyorum. Suyunuz kaynar olmasın, soğuk da olmasın, oda sıcaklığında olsun. Şimdi az önceki karışımı ve suyu böyle iyice birbirine yedirmeye çalışıyorum böyle.
Ve üzerine tuz ve karabiber ekliyorum. Baharat olarak sadece bunları ekledim. Şunu da söyleyeyim, ne kadar uzun süre kaynatırsanız eğer çorbanızın kıvamı da o kadar güzel olacak ve lezzetli olacak. Ayrıca domateslerin salçanın ekşiliğini de atmış olacak böylelikle. Şimdi çorbayı kaynamaya bıraktım. Böyle ara ara karıştırıyorum. Çorbam istediğim kıvama geldi sayılır az çok. Üzerine böyle 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Bu böyle yumuşak kıvamda olmasını sağlayacak. Eğer isterseniz krema da ekleyebilirsiniz süt yerine. Ama bence gerek yok. Krema tatlılarda çok güzel oluyor. Ben tatlıda çok kullanıyorum ama çorbada bence biraz ağır olur. Sütü de ekledikten sonra birkaç dakika daha böyle kavurdum ve ocağın altını kapattım. Böyle 1-2 dakika ilk sıcaklığını atmasını bekledim. Ardından blenderla geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde etmeye çalışıyorum. Ve çorbamız servise hazır hale geldi. Mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok lezzetliydi ve kıvamı da çok güzeldi. Koyu bir kıvamı vardı. Ben üzerine kaşar peyniri gezdirdim. Yanına da tereyağlı kızarmış ekmek koydum. Böyle servis ettim. Eğer beni izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.